Altıncı sorumuz arkadaşlar. Türkiye kıyı topografyası bakımından oldukça zengin bir ülkedir. Kıyı çeşidinden bahsediyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye denizlerinin tamamında bulunan kıyı tipi veya kıyı topografya şeklidir demiş. Ria, Dalmaçya, Falez, Tombolo ve Limanlı'yı vermiş. Şimdi Ria kıyı tipi. Ria kıyı tipi arkadaşlar nerede mevcut? İstanbul Çanakkale Boğazları yani Marmara ve Ege bölgesinde Menteşe'nin denize bakan kesimleri. Yani Karadeniz bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde siz Riya'yı göremediniz. Dalmaçya, Antalya, Kaş, Akdeniz bölgesinde. Falez. Falezler Karadeniz, özellikle Doğu Karadeniz. Marmara bölgesinde var mı? Vardır tabii ki. Karadeniz'e bakan kesimlerinde, özellikle Yıldız Dağları'nda ve İstanbul Silivri çevresinde. Ege bölgesinde Menteşe çevresinde, Akdeniz bölgesinde özellikle Antalya çevresinde siz falezlere yani tüm denizlerimizde falezlere rastlayabilirsiniz. Ancak diğerlerini ele almak gerekirse Tombolo, Sinop İnceburun, Karadeniz, Marmara, Kapıdağ Yarımadası, Limanlı kıyı tipi de arkadaşlar Büyükçekmece, Küçükçekmece kıyıları olarak şekillendirilir. Dolayısıyla bu sorumuza cevabımız C seçeneği arkadaşlar.